Ahirete irtihal eden Mustafa ve Birsen kardeşlerimize haklarınızı helal ediyor musunuz? Bir dahi helal ediyor musunuz? Bir dahi helal ediyor musunuz? Bizler de sizlere vekaleten hakkımızı helal ettik, helal olsun.
Karadeniz Ereğli'de yaşayan ve kızlarının üniversite kaydını yaptırmak için Erzurum'a giden Anatacı çifti, Erzurum-Erzincan karayolunda geçirdikleri trafik kazasında hayatını kaybetti. Mustafa Anataca ve eşi Birsen Anataca'nın cenazeleri aile yakınları tarafından Erdemir Hastanesi morgundan alınarak Karadeniz Ereğli'deki Kavaklık Mahallesi Cem evine getirildi. Burada dualar eşliğinde helallik alınırken kazadan yaralı olarak kurtulan kızları Dilay Anataca da aile üyeleriyle birlikte taziyeleri kabul etti.
Peygamberimiz ve onun ehli beyti şefaatçileri olsun. Cenab-ı Hak dualarınızı kabul ve makbul eylesin. El Fatiha.
Anatacı çiftinin cenazesi kılınan namazın ardından Belen Yeni Mahalle Mezarlığı'nda yan yana defnedildi. Cenaze törenine çiftin yakınlarının yanı sıra Karadeniz Ereğli Kaymakamı Mehmet Yapıcı, ilçe protokolü, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Erdemir'deki mesai arkadaşları, sendika temsilcileri ve birçok seveni katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin, bi rahmetike ya erhamer rahimin, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin, namazlarımızı, dualarımızı, okuyuşlarımızı indi ilahiyende kabul ve makbul eyle.
Geçen yirmi iki Eylül'de Erzurum-Erzincan karayolunda meydana gelen kazada Mustafa Anatacı'nın kullandığı altmış yedi A D N beş yüz yirmi üç plakalı otomobil önce bariyere ardından yol kenarındaki bir tabelaya çarparak sulama kanalına devrildi. Mustafa ve eşi Birsen Anatacı olay yerinde hayatını kaybederken kızları Dilay Anatacı ise kazadan yüzerek kurtuldu. Ailenin Erzurum'a Dilay Anatacı'nın üniversite kaydını yaptırmak için geldiği öğrenildi.
O geliyor ama. Geliyor mu?
Ya da buraya bir yere bırak. Şurayı komple bir açın.
Boşaltalım. Burayı boşaltalım. Boşaltalım.
Aç şurayı. Şu tarafa gelecek.
Bu tarafa alın, ambulans.
Bu tarafa gelecek beyler. Şurayı boşaltalım bir.
Burayı komple boşaltalım.
Hayır. Ama sen üstün değiş.
Araba böyle burada mı duracak? Abi.